on Haziran gününden merhabalar. Evet, bugünün enerji kartı gelsin sizin için. Evet, enerjisini merak ediyor musunuz? Evet. Bugün kalbini kapatmanın zamanı değil. Kalbinizi açın lütfen. Sevdiğinizi söyleyin. Duygularınızı paylaşın diyor. Bazı hakikatler var. Sizden saklanan, gizlenen, onları öğreneceksiniz diyor. Bazı sırlar ortaya çıkabilir bugün. Güzel fikirler gelecek aklınıza. Değişik fikirlerle donatılacaksınız ve bu fikirlerinizi hayata geçirme fırsatları da yakalayacaksınız. Güzel bir enerji var. Eğer kilitli gönlünüzü açarsanız, hoşlandığınız kişiye, sevdiğiniz kişiye sevdiğinizi söylerseniz İnşallah güzel şeyler olacak yaşamınızda. Zaman çok hızlı ilerliyor diyor aslında bu kart. Zamanı iyi değerlendirin. Bugün de güzel bir enerji var. Hoşça kalın.